Kişi kendinden bilir işi. Mauli beni bilerek suçluyor. Çünkü bizim mutluluğumuzu kıskanıyor.
Saçmalama. Onun mutluluğu benim için çok önemli, anladın mı beni?
Bu yüzden mi onu manipüle ediyorsun? Nandini masum biri. Onun dostuysan neden açık açık onu kıskandığını yüzüne söylemiyorsun? Evini, zenginliğini ve asla sahip olamayacağın statüsünü kıskanıyorsun.
Sen kesinlikle delirmişsin.
Senin de niyetin bozuk zaten. Annemin üzerine yemin ederim ki benim kötü bir niyetim yok tatlım. Sen de bir düşün. Senin gibi güzel bir kadınla evlenecek adam neden başkasına baksın? Seni kıskanıyor, ben söyleyeyim. Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun değil mi tatlım? Gerisi sana kalmış.
Nandini, onu dinleme lütfen. Ya, yalan yanlış konuşuyor. Hadi benimle gel lütfen.
Nandini. Nandini, biz evleneceğiz. Evliliğin temelinde güven vardır değil mi? Bana güvenmiyor musun? Pekala. Bugün olanlar bizim için bir sınav.
Nandini, sakın, sakın onu dinleme tatlım. Hadi gel gidelim buradan. Nandini.